Bugüne kadar e, yani muhalefetin çizdiği yol şuydu. Çağlar bana katılacaktır. Ya e, Devlet Bahçeli konuşuyor, konuşuyor da Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Ya adam daha ne desin? Yani bundan hala bir açıklama olabilir.
Yani bunu, bunu sürekli öne sürdüler. Evet.
Daha ne desin?
Yani Erdoğan'la Bahçeli ayrı düşünüyor diye iddialar ortaya attılar. Öyle olmadığı anlaşıldı.
Yani ne bekliyorlar mesela Erdoğan'ın Erdoğan'ın hayır olmaz, Bahçeli bunu nasıl yapar vesaire bunu demesini bekliyorlar. Yani ilk günden itibaren güçlü bir destek vererek Sayın Devlet Bahçeli'nin zaten bu e, konuya girdiğinde Cumhurbaşkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı bu girişimle ilgili takdirlerini, teşekkürlerini bir kez daha sunuyor zaten. Dolayısıyla Erdoğan'ın Erdoğan'dan e, bence muhalefetin ne beklediğini açıklaması gerekiyor.
Cesur bir adım dedi.
Siz ne bekliyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz? Yani Erdoğan ne desin sizin için? Bak sizin için diyorum, altını